Merhaba anime severler, ben Süper Kod'dan Çetin. Bugün size kanji, kanji hakkında önemli bilgiler vereceğim. Hani öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bayağıdır video çekemedim. Daha doğrusu bir haftadır daha, yani genellikle videolar bir hafta aralıklı geliyor zaten. Daha hani böyle sık yapmaya çalışıyorum ama arada zamanım falan olmuyor. Ee, öncelikle neden bu videoda ben yokum kamerada? Bunu söylemek gerekirse de e, telefonum bozuldu. Onu yaptıracağım. Sonra e, telefonla çekiyordum zaten videoları. Bilgisayarın beş F P S'lik e, kamerasından çekmek istemiyorum. E, ilk videolarıma göz atarsanız zaten beş F P S'lik e, kamera, kameramdan görebilirsiniz. Öyle yani. Japonca öğrenmenin sırları adları adlı videomu izlemediyseniz bu videodan bir şey anlayamay-, anlamayabilirsiniz. Çünkü çoğu şeyi o videoda açıkladım. Ona bir göz atın isterseniz. Mesela hani kanji nedir, hiragana nedir, katakana nedir falan filan. Ee, neyse biz geri dönelim konumuza. Çoğunuz Japonca öğrenmeye çalışıyorsunuz değil mi? Hani grameri öğreniyorsunuz. Sonra kelimeler, hiragana, katakana falan. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Bir zorluk yok. Çünkü Japonca'nın cümle yapısı Türkçe ile aynı. Hani ve ikisi de sondan eklemeli diller. O mesela hani, e, ben işte git gitmek fiili ikimas diye söyleniyor Japonca'da. Gittim dediğiniz zaman ikimashita diyorsunuz gibi sondan ekliyorsunuz yani. Ee, neyse işte öğreniyorsunuz falan, sonra kanji öğrenmek istiyorsunuz. Ondan sonra bakıyorsunuz, lan bundan iki bin üç tane, üç bin tane var, nasıl yapacağım falan filan. Sonra yani yapılır ya, olmayacak şey değil yani, ne olacak, bir normal bir çalışma planıyla falan filan yapılır diyebilirsiniz. Ama maalesef bu kadar kolay değil. Değil. Maalesef ki değil. Neden diye soracak olursanız, bir kanjinin birden fazla okunuşunun olabiliyor olması. Hani bir kanjinin okunuş şekilleri onyomi ve kunyomi olarak ikiye ayrılıyor. Onyomi Çince'den gelme okunuş şekli. Kunyomi ise Japonca'daki orijinal telaffuzu. Yani Çinlerle bir alakası yok. Şimdi diyeceksiniz ki neden Japoncasını kullanmıyor bunlar? Neden kunyomi'yi kullanmıyorlar? Tabii ki bunun da mantıklı bir açıklaması, bir cevabı var. Bunun için tarihe bir bakalım isterseniz, hani nasıl gelmiş bu kanji Japonya'ya diye.
Şimdi kanji, hiragana ve katakana Japonya'nın soyluları tarafından icat edilmeden önce Çin'den gelme bir yazı çeşidiydi. Ama şöyle bir sorunu vardı. Kanjilerin her biri bir anlam ifade ettiği için ve genelde Çince'de bir kanjinin bir veya iki okunuşu olduğu için, hani şu anki Çince'de de öyle, Japonca'da daha fazla karakteri var. Japonca'dan daha fazla karakteri var ama karakterlerin okunuşları sınırlı. Bir veya iki, işte daha fazla var mı bilmiyorum tam olarak. Öyle olduğu için bir takım problemler ortaya çıktı. Dediler ki Çince'deki ve Japonca'daki e, sesler de farklı olduğu için bu kanjilere şöyle bir çözüm üretelim dediler. Biz bu kanjilerin her birini bir ses olarak okuyalım dediler. Mesela A sesi için kullanılan kanji şu. Ee, ama bu yöntem de fayda vermedi. Çünkü herkes kendi kafasına göre bir kanjiyi okumak için ses uyduruyordu. Ee, pardon, e, bir sesi okumak için bir kanji uyduruyordu mesela. Hani şu kanji şunu A olsun, şu kanji şi olsun falan filan. Mesela A sesini yazmak için kullanılan beş farklı e, kanji vardı. Şi sesini yazmak için de kullanılan elli tane kanji vardı. Ne oluyor? Ne oluyor yani? Ne, ne bu yani? Ne, niye böyle kafanıza buyruk yaşıyorsunuz? Manyak mısınız siz? Derler adama. Sonra bunlar basitleştirilip e, sayıları düşürüldü. Buna da bir çözüm götürülmüş oldu. Bu basitleştirilmiş karakter, kanjiler ise şu anki hiragana ve katakana'nın temellerini oluşturdu. Yani şu an bir Japonca kitabını açıp baksanız arkasına ne demek istediğimi gösteren bir türev tablosu var. Ona bir bakın. Ama bu hala açıklamıyor ki kunyomi dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Bu kanji Çin'den geldiği için Çince kelimeleri de beraberinde getirmemesi herhalde beklenemezdi. Fakat Japonlar ne kadar uğraşsa da e, aynı İngilizce'de e, İngilizceye konuşmamak için çok çabaladıkları gibi buna da dilleri dönmedikleri için bu kelimeleri kendi telaffuz şekilleriyle dillerine geçirdiler ve böylece onyomi doğmuş oldu. Mesela buna örnek verecek olursak biraz daha açalım. Mesela e, su kelimesi. Su. Çincesi shui, benziyorlar. Japoncası, Japonca kunyomisi, Japonların hani e, dil olarak e, kendi dillerinin telaffuz şekilleri mizu. Mizu daha doğrusu. Japonca onyomisi ise sui. Çince okunuşu ise sui. Bakın ne kadar benziyor. Çincesi shui, Japonca onyomisi sui. Fakat şöyle bir şey var ki bir Japon'a sui derseniz ondan yani sizin su istediğinizi anlamasını bekleyemezsiniz. Çünkü genelde birden fazla kanji bir araya gelince onyomi şeklinde okunuyor. Normalde kunyomisini kullanıyorlar tabii ki. Mizu'yu kullanıyorlar yani mizu. Buna birkaç misal verecek olursak, tekrar suyu ele alırsak mesela Japonca kunyomisi mizu. Ama biz e, su günü anlamına gelen çarşambayı kullanmak, e, yazmak istersek suiyobi diye okuyacağız.
Böyle bir şey yani, bilmem anlatabiliyor muyum? Birkaç, e, bir iki bir örnek daha vereyim. E, dağ kelimesinin Japonca kunyomisi yama. Ama Fuji dağı demek istersek eğer, hani tabii ki de Fujiyama diyeceğiz derseniz sizi öldürürüm. Ve nerenizde dinliyorsunuz lan? Nerenizde dinliyorsunuz? Fujisan diyeceksiniz. Fujisan. Fujisan. Fujiyama değil. Fujisan. Ee, dağın, e, Yama'nın Japonca onyomisi de san. Hani bilmeniz gereken bir şey daha var. O da kunyomiler sadece bir kelimeye özelken, hani mesela e, su demek istediğimizde mizu diyoruz. Ama onyomilerin başka kelimelerle de olabilmesi, okunabilmesi. Örneğin san, dağın, e, yamanın onyomisi, değil mi? Ama aynı zamanda üç anlamına geliyor. San, İçni san. Bitmedi. Aynı zamanda asit anlamına geliyor. Hani bitmedi. Bir de isimlerin sonunda ek olarak kullanılan e, saygı, saygı için san. Mesela Yamada san, Tanaka san gibi. Hani işte kanji öğrenmeyi zor yapan da bu arkadaşlar. Onyomilerin lanet olası çokluğu. Ama e, ve işte böyle değişik anlamları gelebilmesi. Ama bunun yanında birden fazla kanji bir araya gelse de onyomi olarak okunmayan kelimeler de var. Evet. Bunlar için özel okunuşlar var. Yani bunların özel okunuşları var. Mesela bu sabah anlamına gelen kesa kelimesi normalde konchu, koncho diye telaffuz edilmesi gerekirken kesa diye telaffuz ediliyor. Ki konç, koncho diye de telaffuz edilebilir ama bunu kimse ama kimse kullanmıyor. Aynı şekilde telaffuz edilen de e, birçok kelime var. Hani böyle özel okunuşları olan. Hatta o kadar zor kelimeler var ki Japonya'da doğup büyüyüp eğitim almış bir Japon bile onyomi mi diye mi okuyacaktık lan bunu, yoksa kunyomi miydi, yoksa özel bir okunuşu mu vardı, lan siktir lan olabiliyor. Kısacası Japonca öğrenirken çok derine inmeye gerek yok. Hani akademik anlamda bir e, hedefiniz yoksa, orada bir üniversite okumak gibi mesela benim var. E, bir öyle bir şeyiniz yoksa çok derine inmeye gerek yok. Hani konuşma e, dilini öğrensiniz. Zaten bir e, dilin konuşma dilinde e, iki yüz üç yüz kelime falan filan var. E, zaten iki yüz üç yüz kelimeyi öğrenseniz hayli hayli konuşursunuz e, Japoncayı. Tabii ki de şey dilini, konuşma dilini, günlük kullanma dilini. Ama eğer siz diyorsanız ben biraz daha kompleks konuşmak istiyorum falan filan derseniz e, işte orada bin kelime, iki bin kelimeye falan çıkmanız gerekiyor. E, kan, hani kanjilerde iki bin üç bin tane var diye de bitmiyor. Bunların e, işte birleşmeleri, özel okunuşları falan filan var dediğim gibi. Kanji öğrenmeyi zor yapan da bu işte arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videoların devamı için abone olun. Ja sayonara!
Ha, ha pardon, bu arada sayonara sayonara diye de okunabiliyor. Hani arada U var. Bir tane de uzatıyorsunuz U'yu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz.
青い時間さよなら告げる。雨よけの傘は僕を折り捨てた。訪れてた夏にも気づかずに。